beş bin altı yüz yirmi mağduru, öyle diyeyim. Çünkü e, orman teşkilatımız e, biliyorsunuz geniş bir teşkilat, seksen bir ilde şeyi olan e, e, dokuz bin civarında, dokuz bin, sekiz bin sekiz yüz, dokuz bin e, civarında.
Türkiye genelinde ne kadardı? on bin mi? Ee, hem de bir ya, yanlış olayım.
Evet.
Mevsim on iki ay devam ediyor mu yoksa?
Tabii şimdi bizde Sayın Vekilim biz on iki ay, biz her zaman şunu, gerçekten de bu böyle yani on iki ay iş var.
Yani bu mevsim mevsimlik çalışanlar.
beş ay yirmi dokuz çalışıyor. beş ay yirmi dokuz çalışıyorlar.
beş ay yirmi dokuz.
Evet.
Tamam.
Yani beş bin altı yüz yirmi sayılı kanun gereği iki bin yedide şey yapan beş ay yirmi dokuz çalışıyorlar.
Tamam. Evet, peki.
Ee, ama iş anlamında on iki ay iş var.
Tamam.
on iki ay devam ediyor. E, bu konuyu tabii e, her platformda, her ortamda, hatta size de o zaman e, dile getirmiştik. E, yukarıda başbakanımız olsun, bakanlarımız olsun, milletvekillerimiz olsun, il başkanlarımız olsun sürekli gündeme getirdiğimiz bir konu. E, neticede e, Türkiye genelinde otuz dört bin civarında bir mevsim işçi olmasına rağmen ormandaki e, iş anlamında, çalışma anlamında durum farklı Sayın Vekilim. Burada yılın on iki ay iş var. Ne var? E, on iki ay yangın var. Çünkü yangın e, ne zaman çıkacağının bir garantisi yok. Yani orman, mesela hatta geçen yılda yanılmıyorsam bir Uludağ yangını oldu biliyorsunuz. Gece saat on ikilere, üçlere, beşlere, sabahlara kadar arkadaşlar onda e, şey yaptılar. E, mesela başka bir yerde de yangın oldu. Arkadaşlar çıkışta olduğu için e, vatandaş katılıyor yangına. Türkiye'nin e, başka bir ilinde. Orada vatandaş ölüyor hatta yangında.
Burada Bursa Bilecik.
Bursa, Bilecik, Yalova bize bağlı. Evet. üç ilde toplamda üç yüz e, civarında şey var. Türkiye genelinde dokuz bin. Şimdi burada yıl on iki ay e, yangın riski var. Orman Bakanlığı için söylüyorum. Yıl on iki ay damga var, üretim var, işte erozyon kontrolü var. Yani iş bizde çok Sayın Vekilim.
Hiçbir şey yoksa ağaç dikmek var.
Ha, yani ağaç dikme, erozyon kontrolü işte, yani ağaç dikme. E, bugün mesela geçen Başbakanımız geldi elli sekiz milyon ne civarında bir rakam verdi mesela Bursa'da sırf e, diktiğimiz şey. Yani bunu gördüğümüz arkadaşlarımız hem yangın e, şeyinde çalışıyorlar, hem işte erozyon kontrolü, şoförlük, grader, dozer. Yani velhasıl iş çok bizde Sayın Vekilim.
Evet.
Fakat burada çalışma şeyine beş ay yirmi dokuz gün. Bu tabii hem başta bakanlığımızı, işte işçi arkadaşlarımızı sıkıntıya sokuyor.
Ücretler nasıl?
Ücretler e, asgari ücretin üzerinde. Yani e, altmış iki liraya falan geldi.
Onun dışında altı ay, altı ay ne yapıyor bu arkadaşlar?
altı ay işte onu söyleyeceğiz. E, şimdi burada beş ay, bir saniye
Onu bir söyleyelim mi Sayın Vekilim? Bir söyleyelim ne yaptığını.
Bir saniye başkanım, devam edelim.
arkadaşlar ben bitireyim de ondan sonra şey yapalım.
Sizi dinleriz başkanım.
Şimdi beş ay yirmi dokuz gün çalışıyorlar Sayın Vekilim. Çalışıyorlar, çıkış alıyorlar. altı ay iş yok. Yani nasıl yok iş? Şimdi gidiyor arkadaşımız işte bir şirkete, ya ben burada çalışacağım. Ne kadar çalışacağım? altı ay.
Bana diyor altı ay adam lazım değil, on iki ay e, işçi lazım diyor. Kaldı ki Bursa'daki arkadaşlar da o şans olsa bile, yani az da olsa diğer bütün e, işlet, e, işletmelerde, Orhaneli'de işte diğer bütün illerde böyle bir şey olmuyor. Bursa'da da yine sıkıntı, nasıl sıkıntı gidiyor. Ya ben diyor altı ay değil on iki ay e, işçi lazım diyor bana. Çalıştırmıyor yani.
O altı ayın dışındaki altı ayda sigorta şu bu hiçbir şey yok.
E, hak- Yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir güvence yok değil mi?
Sadece sağlık e, şeyi var.
Hı.
E, sağlık destek e, primi var.
Hı hı.
Onun dışında hiçbir şey yok. Yani ne ücret ne bir şey. Hepsi mağdur.
Ne kadar e, süredir böyle bu, bu, bu tür işçilerimizin e, kıdemleri ne kadar?
E, e, şimdi iki bin yediden bu tarafa Sayın Vekilim.
Kaç yıl var böyle? Hı, iki bin yedi.
Yani iki bin yedide zaten teşekkür ediyoruz. Bir e, kadrolaşma harekatı oldu. iki yüz otuz bin civarında. E, yani on dört bin civarında orman işçisi, iki yüz on bin de diğer kamu işyerleri kadro aldı. Onun için zaten teşekkür ediyoruz. E, e, yine de etmeye devam ediyoruz. Tabii ondan sonra e, ormanda yıl on iki ay iş olduğu için Sayın Vekilim bir de şu var. Yani kadro tamam verildi. Ama bu çözüm değil. Yani çözüm ne? Şimdi mevcut olan işte, e, arkadaşlarımıza kadro almak. Daha sonra da ormana işçi alınacaksa, orman için söylüyorum bak, şeker fabrikası için değil. Kadro alına, e, işçi alınacaksa bunu K P S ile mi alıyor, neyle alıyorsa alsın ama mevcut arkadaşlar kadro alsın. Ondan sonra da K P S ile alabilir veya bu artık devletin kendi şeyi. Neticede kadrolu istihdam edilmesi lazım. Yani burada mevsimlik çözüm değil bak. iki bin yedide kadro verildi, dokuz yüz civarında bir mevsimlik işçi arkadaş kalmıştı. O da altı ay şartından dolayı. Şu anda sayı dokuz bine dayandı. Şimdi ihtiyaç var. Devlet şimdi genel müdürlük ne yapıyor? İşte arkadaşlar çıkış aldığı zaman dışarıdan taşeron çalıştırıyor. İşte yok hizmet alımı.
Ayrıca taşeron var mı?
Yok var taşeron dışarıda mesela şu anda bizim şeyde çalışan var.
Yok yok.
Bölgede, Türkiye genelinde.
Yok, çalışamıyoruz Yavuz abi.
Yok, yok arkadaşlar değil. Dışarıdan şey yapıyor. Yani ihtiyaç olduğu için.
İşkur'dan çalıştırıyorlar.
Ya dışarıdan arkadaşlar değil.
Şirketten alıyor.
Sizin dışında.
Şirket he, dışında yani arkadaşlar çıkış veriyor, taşeron şeyi. Niye çalışıyor o zaman? Arkadaşlarımız çalışsın. Yani on ay mı çalışacak? on iki ay zaten burada. O en e, çözüm e, şey Sayın Vekilim, kadro yani başka bir çözüm gözükmüyor. Yani burası şeker fabrikası değil, çay fabrikası değil. Bunu biz defalarca şey yaptık. Burada Sayın Bakanımız sağ olsun su konusunda başarılı bir şey gösteriyor ama orman konusunda bu konuda şey yapıyor. Hatta biz e, burada beş bin altı yüz yirminin değiştirilmesi konusunda belki sizin de bilginiz vardır. E, zaten Tarım Orman Köy İşleri Komisyonu'ndasınız. E, Sayın Vekilim, e, bir değişiklik olmadıysa. Yani burada e, bunun kaldırılıp yerine işte e, ihtiyaç olan yerlerde çalıştırılması, asıl çözüm kadro zaten. Kadro. Ama bu olmasa bile beş bin altı yüz yirminin değiştirilip ihtiyaç olan yerlerde çalıştırılması şeklinde.
Daha çok hangi mevsimlerde biz çalışıyoruz bu arkadaşlar?
Yaz mevsimi.
Genelde yaz mevsimi, yani yangın şeyinde çalışıyorlar. E, tabii ocakta çalışanlar da oluyor, ocak ayında işte. Ama genelde ezici çoğunluk yangın mevsimi ama yıl on iki ay iş var. Yani buradaki şey o. Yani bu arkadaşlar mesela şimdi e, çoğu, e, yani belki yüzde seksen dokuz çıkış aldı. Zaten hepsi de çıkış alacak. E, gittiklerinde evine götürecek bir lokma ekmeği yok. Dışarıdan zaten iş bulamıyor dediğimiz gibi e, gidiyor bir şirkete çalışacağım. Ya sen diyor altı ay çalışacaksın, altı ay sonra yoksun diyor. Bana on iki ay işçi lazım diyor. Yani her türlü mağdur. Hem bakanlık mağdur oluyor bu konuda hem şey e, işçi arkadaşlar. Kaldı ki bir de şu var Sayın Vekilim. Şimdi mevsimlik işçiye, şeye, kadrolu işçiye ihtiyaç yok deniliyor fakat Orman Bakanlığımız mesela beş yüz tane kadrolu işçi alımı yapıyor şu anda. Yani beş yüz tane e, ilan şey yaptılar. K P S S ve kura çekimiyle beş yüz tane kadrolu işçi alıyor.
Hmm.
E madem işçiye
Değil onlar ama onlar şey ya, daha çok operatör.
ya operatör ama neticede onlar da aynı statüde şey oluyor.
İçimizde operatörler de var Sayın Vekilim.
Yani burada e,
Yani, yani şimdi mesela burada operatör olanlar var yani mesela.
ama o burada varsa bunların içinden seçilebilirdi onlar.
He. He.
Yani seçilebilirdi.
İşte he yani mesela bizim arkadaşlarımız ama bu tabii dışarıya açık olduğu için e, dışarıda şimdi herkes giriyor. Belki de müracaatlar binleri buldu. Alınacak beş yüz kişi. Neticede burada bizim arkadaşlarımıza e, öncelik verilse, çünkü net, burada e, mesela Adem arkadaş diyelim bunu kullanıyor. E, zaten dışarıdan gelen adam ondan iyi kullanamaz ki.
Evet. Peki, anlaşıldı.
Bu, e, yani konu bu.
Konu, konu anlaşıldı.
Yani e, ya kadro e, Sayın Vekilim, e, yani bu olmasa bile gün artırımı yani olması lazım. Arkadaşlar mağdur.
Siz şimdi bir sendikacının söylemesi gereken neyse onu söylediniz.
E, yani. Evet.
Yani fazlasıyla, eksiğiyle değil.
Evet.
E, doğru. E, şimdi değerli, e, başka söyleyeceklerim varsa heh, tamam.
Ya yok yani e, özet olarak bu yani arkadaşlar.
Şimdi değerli arkadaşlar, konuyu biraz biliyorum.
Evet. Evet.
Yani başka illerden gelen e, e, eski genel müdürümüz, Orman Genel Müdürü, şimdi Karabük Milletvekili ile onunla da beraber aynı komisyonda ve başka yerde şimdi bizim komisyona geldi.
Evet. Evet. Ya Osman Kahveci.
Onunla da zaman zaman bunları müzakere ediyoruz.
Evet.
Doğrudur. altı aylık bir çalışma döneminden sonra altı ay ben de iş yeri sahibi olsam devamlı bir adam iş, iş yerinde çalıştırırım.
Evet.
Yani ben altı ay çalışacağım ama altı ay sonra gideceğim. İşte ormanda işim var, oraya gideceğim. Öyle bir şey olmaz. Bu doğru değil yani. Kalan altı ay sürede ya size iş bulmamız lazım bizim yine kendi alanınızda ya da sizi ihtiyaç duyulan alana çekmemiz lazım. E, kadro verilmesi, başkan söyledi. Kadro vermişiz. Veriyoruz da. Ama Türkiye'de ne yazık ki bunları istismar eden bir dolu şeyler var. Yani ben e, böyle taşeron işçilerine, işte bir kurumda bir kadrolu bir kadrosuz çalışanlara, e, yani özellikle taşeronların çalıştırdığı işçilere ve Mısırlı köleler diyorum yani. Bunlar Mısırlı köleler gibi bu mecliste de var. Türkiye Cumhuriyeti'nin parlamento binasında da üç çeşit çalışan var. Bir kadrolu var, bir işte sözleşmeli var, bir de taşeron çalışanlar var.
Meclisin en çok beğendiği, mecliste en, en verimli çalışanları o taşeron işçi. Öyle. En çok onlardan memnunuz. Niye? İşlerini iyi yapıyorlar. Adamın gözüne bakıyorlar. Tabii bir tarafta şey var. İşi kaybetme var. Doğru değil tabii. O insanların böyle e, ekmeğiyle hemen e, ona dayatarak onu köle gibi çalıştırmayı doğru bulmam. Ama bir gerçek ki adamlar, lan biz burada bir ekmek yiyoruz parlamento binasında, İşimizi iyi yapalım. Peki kadrolular ne yapıyor? Onlar da dışarılarda, arazide, köşede, sigara, başka işlerle meşguller. Yani o taşeronun e, meclise maliyetinin üç katı bir maliyetle da dört katı bir maliyetle kadrolu hiç verim alamıyor. Böyle bir gerçek var. Keşke bu olmasa. Keşke hepimiz işimizi iyi yapsak. Kadrolusu da iyi yapsa.
Bizim arkadaşlarımız genelde yapıyor yani, yani çalışıyorlar canla başla.
Ya, ya elbette ben şimdi sizi kastetmiyorum.
Evet, yani.
Zaten belli. Yani orman nerede çalışıyorsunuz? Sahada çalışıyorsunuz.
Evet, yani hep arazi işi.
Yani orada orada yatacak haliniz yok.
Bizim öyle arazi olma şey şansımız yok.
Arazide iş yapıyorsunuz. Ya ağaç dikiyorsunuz ya.
Dediğiniz gibi yani yoğun bir çalışma şeyimiz var.
Ama böyle bir böyle bir Türkiye'nin gerçeği var. Keşke bu bu suistimaller olmasa. Bu sendikalara karşı niye milletin geçmişten gelen bir tepkisi oldu? Niye bu sendikalar e, ciddi şekilde erozyona uğradı? yetmişli yıllarda biz çoğunuzdan biz daha yaşlıyız. E, nasıl bir sınıf sendikacılığı yapıldı? Nasıl böyle bir e, iş yerlerinin sabote edildiği, işlerin aksadığı bir dolu zaman geçe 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 bu hale geldi. Taşeron işleri başladı. Taşeron değil, oradan kaynaklanıyor. Ya kardeşim her gün sendikayla uğraşana kadar tamam kardeşim ben taşeronla yapacağım. E doğru mu oldu? Doğru olmadı. Hem sendika tarafı hem işveren tarafı herkes işini hukuk ölçeğinde yapmalı ki bu tür sıkıntılara düçar olmayalım. Şimdi sizin konunuzla ilgili ben doğrusu bu yani bir mevsimlik işçinin olduğunu biliyorum ama bu kadar altı ay süreyle yani ben daha çok bekliyorum.
Evet.
Yani dokuz ay falan çalışıyor, üç ay şey yapıyor.
İşte yani en azından e, vekilim yani on ay, dokuz ay.
Ee, yani bu başka yerlerde bu tür var.
Evet. Evet.
Ee, hay hay.
Ya tabii köklü çözüm kadro ama yani bu olmayacaksa en az on ay arkadaşların çalışması, bunu çünkü defaatle gündeme getirdik, söyledik fakat bir adım atılması lazım.
Yani işte bu şimdi maliyet hesabı yapılıyor.
Bu
Türkiye'nin belli yerlerinde çok israf yapılıyor ama burada işçilerimizin he, işçilerimizin
bu haklı bir talep Sayın Vekilim yani.
Sayın Vekilim çok
üç ay daha
Yani
zorlanıyoruz yani.
çalışması
talebimizde haksız olsaydı yani arkadaşların yaşadıkları sıkıntılar var, dile
Şimdi gerçekten çok zorlanıyoruz. Zor durumdayız.
Şöyle bir şey var.
Yani altı ay inanın
getirebilirler yani.
doğru olmadığı kesin.
yani hiçbir yüzümüz kalmıyor.
I M F'e yirmi beş bin dolar borç verene kadar vatandaşın faydalansın derim yani. Ne gerek var I M F'e borç vermeye?
Yani
Ya bu bir gerçek.
Hayır.
Allah razı olsun yani I M F'ten kurtulduk.
Cüneyt sen az önce bir şey söyleyecektin.
Ondan kurtulduk, o bir aşikar. Allah razı olsun ama
Bir şey söyleyecektin ya. Ha. Evet.
Şimdi birer birer.
Size herkes tek tek söylesin. Hadi.
Şimdi bakın, e, tabii Türkiye ciddi bir e, mesafede abi değerli arkadaşlar. Yani siz her şeyi görüyorsunuz. Türkiye her, her şeyi görüyor.
İktidardan memnunuz yani. O bir aşikar.
İyi şeyler de oldu. Yanlışlarımız da var, eksiklerimiz var, hata yapıyoruz. Koca bir devleti yönetmek, kurumları yönetmek e, çok da rahat değil. E, ama güzel şeylerin olduğunu biliyorsunuz. Yani geçmiş dönemde alınan kadrolarından ve sizlerle beraber çalışanlar, yani iki bin yedi öncesi sizin durumunuzdalardı. Sonra bunlar bünyeye dahil edildiler. E, siz de inşallah bir süre sonra bünyeye dahil edilirsiniz ya da daha çok çalışarak e, bu sıkıntılarınız giderilir. Bundan e, endişe etmeyin. Bir zamanlama tabii önemli. Bu gelir gider bütçesi önemli. İşte şimdi bütçe kanunu görüşülüyor. Bunlarla ilgili e, muhalefet de daha böyle bunları söylüyor. Söyleyecektir. Doğru. E, söyleyecek tabii. Yani muhalefetin işi o. Muhalefet iktidarı çalıştırır. Biz de bunlara çözüm bulacağız. Ee, inşallah en azından dokuz aya, belki on aya çıkarmanın yollarını ben Sayın Bakan'la da paylaşacağım. Ee, esasen Bakan Bey de önümüzdeki hafta zannediyorum buraya gelecek. İnegöl'e gelecek.
Sizin desteğinizi bekliyoruz Sayın Vekilim.
İnegöl'deki he, İnegöl'deki kongreye gelecek.
Yani.
Orada da yine siz de olun. Biz orada da yine bir kere daha bunu dile getirelim. Yani ne, ne yapabiliriz? Nasıl bir formüle edebiliriz? Bunları konuşuruz. Biz milletimizden yanayız. Biz insanımızdan yanayız. Bunu her yerde söylüyoruz. Az önce söyledim. Eksiğimiz olabilir, yanlışımız olabilir. Ama bu ülkenin geriye dönüp baktığınızda iki bin e, öncesiyle iki bin on dört Türkiye'si çok farklı. Bunu her gün yaşıyorsunuz. Ya vekilim daha iyi olur. Elbette daha iyi olur. Yani siz e, gönül ister ki altı ay çalıştıktan sonra bir iş gailesi olmasın evinizde. Yani elbette çocuklarınız var. Onlara nasıl, nasıl bir iş temin edeceksiniz? Ya piyasada çalışacaksınız, ya lüzumsuz bir takım insanların e, işte tafrasını çekeceksiniz, ya borçlanacaksınız. Bunu doğru bulmuyoruz. Bununla ilgili elimden geleni yapacağım. Bir kere rahat olun.
Çok teşekkür ederim.
Mücadelemi yapacağım sizden yana. Ee, hem Sayın Bakan'la paylaşacağım, hem ilgili komisyon başkanıyla da konuşacağım. Yani komisyon başkanı bakanlık, genel müdürle konuşacağız. Ne yapabiliriz? Nasıl bir formül edebiliriz? Osman Kahveci'yle de bir müzakere edelim. O yılların genel müdürlüğünü yaptı.
Osman Bey evet evet çok
Sizi biliyor. Onunla da biz paylaşacağız.
o kadroda da ciddi emeği var onun yani iki bin yedideki Osman Bey'in emeği var yani.
Elbette emeği var. Elbette emeği var. Çok emeği var.
Evet.
Ee, ama sendika e, örgütlenme güzel. Sendikada e, bu işi böyle dayatmak yerine orta yolu bulmak, makulü bulmak.
Biz zaten çözümü de sunuyoruz değil mi?
Bunlar yapmamız lazım. Elbette makulü bulmamız lazım.
Yani biz e, dayatma şeyinde değiliz yani.
Bu ülke hepimizin ülkesi.
Evet.
Bakın bu ülke hakikaten hepimizin ülkesi. Bizim gidecek başka ülkemiz yok. Başka Türkiye yok. Ben her yerde söylüyorum. Bursa'da da bunu hep vurgu yaparım. Nasıl başka Bursa yoksa başka Türkiye yok. Başka yerde başı ağıran, başına bir hal gelen, ülkesinde Zulüm gören insanlar Türkiye'ye koşuyorlar. Bunun canlı şahitleri, örnekleri var ülkemizde. iki milyon insan şu anda bizim misafirimiz. iki milyon insan, ülkeleri paramparça. Yürek dayanmıyor. Dünün e, çok gelişen Irak'ı şimdi darmadağın, Suriye'si öyle. Bu insanlara biz bakıyoruz. Allah muhafaza bizim başımıza bir hal gelse nereye gideriz biz? Bizim gidecek yerimiz yok.
Kimse bakmaz.
Bulgaristan'a mı gideceğiz? Onlar acından ölüyor. Yunanistan'a mı gideceğiz?
Bul- Bulgaristan zaten göndermiş bize kovmuş.
Nereye gideceğiz?
Yunanistan iflas etmişler.
O yüzden, o yüzden bu ülkeye sahip çıkacağız. Bu şehre sahip çıkacağız.
Tabii ki.
Milletimize itimadımız sonsuzdur. Milletimizi seviyoruz. Ee, ve milletimizin hizmetinde koşmaya devam edeceğiz. Sizin sorunuzu başkan söyledim, aldım. Bu konuda ne gerekiyorsa, nasıl bir formül gerekiyorsa önümüzdeki hafta Veysel Bey de gelecek. Belki ondan önce de mecliste konuşurum. Bir formüle etme konusunda gayret göstereceğim. Bunu bilesiniz. Teşekkür ediyorum. Evet.
Sayın Vekilim, hazır bakan gelmişken biz de yine toplanalım işçi arkadaşlar. Yine aynı böyle bir ortam yapabilir, yapabilir miyiz? Bakanla, sizin öncülüğünüzle.
Yani şimdi şöyle, bizim böyle bir devlet terbiyemiz var. otuz yıl, otuz beş yıl çalışmışız böyle sabah saat sekiz, gece saat yirmi, yirmi, bazen yirmi dört. Ben rahatsız olurum böyle, evde rahat edemem. Bugün buradan önce bir başka programım vardı. Buradan da başka bir sendikaya da gideceğim.
Sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, Sayın Bakan'ın programı nasıl olur? Böyle bir formül edebilir miyiz? Bir şey diyemem ama sendika başkanımız, bir yönetim belki üç beş kişiyle bir buluştururum, görüştürürüm. Yani ona, ona yardımcı oluruz.
Biz geliriz o yine göre başkanım.
He. Ama böyle bir toplantıya bakanı getirin dersem, getiremezsem ben mahcup olmam.
Oradaki resmi arkadaşlarla beraber.
Mahcup olurum. Yani sizin karşınızda mahcubiyet yaşamayı istemem. Söz verdim mi onu bir şekilde getirmem lazım. E, benim elimde olan bir şey değil. Bakanın programını öğlen buraya katılır. Bir saat sonra başka ilçeye gidecekse ya da başka bir ile gidecekse, çünkü bakanların bu kongrelerde yoğun programlar yükleniyor. E, bir şey diyemeyeceğim ona. Ama ben konuyu anladım. Tamam mı kardeşim?
Yani vekilim burada olmasa bile en azından Ankara'da gör. Çünkü şimdi bize söylenenleri söyleyeyim ben size. Her gelen bize kime söylüyorsa herkes gidiyor Orman Bakanı'na takılıyor. Çalışma Bakanı evet diyor. İşte Başbakan evet diyor.
Başbakan evet.
Sendika başkanları evet diyor. Milletvekilleri herkes evet diyor. Geliyor diyor ki herkes diyor ki Orman Bakanı kabul etmiyor. Peki birebir olursa belki ikna etme şansımız olur.
Kendi bakanlık bize kabul etmiyor.
Yani o da bizim halimizi.
Şimdi bak, e, isim, ne, isim neydi?
Ya bir Kirman Akgüz.
Bak Kirman kardeşim. E, çocuklar var tabii değil mi?
Tabii ki olmaz mı? Yani bir tane Allah korkudan çocuk da yapamıyoruz.
E, kaç tane? Bir tane. Allah bağışlasın. Yani
Yani konuşan çocuk yapar.
Doğru yani.
Allah razı olsun.
Biz üç tane yaptık da kaldık vallahi.
Şimdi bir baba düşünün, bir baba düşünün. İşte beş tane çocuğu var ya da üç tane çocuğu var, eşi var. Ya da bir baba düşünün, işte geniş bir aile. Orada ailenin reisi, yani bütçeyi idare eden babanın dışındakileri herkes bir yerlere şey dağıtıyor. Gidiyor bakkala işte alışveriş yapıyor, başka yere yapıyor, oraya buraya yapıyor. Babanın hiç haberi yok. Ya da taahhüt ediyor. E, geliyor iş babaya, baba hesaba bakıyor, kitaba bakıyor. Şimdi diğer bakanlar e, Orman Bakanı'nın üzerinden e, söz verebilirler. Ama nihayet Orman Bakanı'nın bütçesi belli. O bütçe üzerinden bakan e, hesap yapacak. Yani bu demek değil ya bu olmaz. Olur, bir, bir şekilde bir formül bulunur ama e, az değil. E, on bin civarında bir çalışanın sizin sorunuzla karşı karşıya. Yani sadece üç yüz kişi olsa bir şekilde biz bunu formül ederiz deriz. Yani tamam. Ama on bin kişi ciddi bir yük olabilir. Yani Orman Genel Müdürlüğü e, bizim üreten bir genel müdürlük. Yani para kazanan bir genel müdürlük. Bunu konuşacağız. Ama dediğim gibi diğer bakanlıklar söyleyebilirler Orman Bakanlığı'na. E, Orman Bakanlığı kendi karar verecek. Çünkü kendi bütçesini kendi idare edecek. Her bakanlık, diğer bakanlıklar da öyledir. Yani Orman Bakanı, işte Milli Eğitim Bakanı, ya al Milli Eğitim Bakanı bunları sen çalıştır derse Milli Eğitim Bakanı da demiş ki kardeşim benim bütçem belli. Yani bu bütçe meselesi, para meselesi daha doğrusu.
Sayın Vekilim, şimdi öyle de, şimdi bak hepimiz buradayız.
Ee, evet.
Bak bu önde oturan arkadaşların hepsi dozerci. Gredercisi var, operatör, aracı operatörler var, hepimiz buradayız. Şimdi madem ki öyle bütçe belli ya, beş yüz tane dışarıdan kadrolu adam aldık bu sezon, işte daha yeni. Hatta biz de gittik tekrar başvurduk ama giremedik. Madem öyle azar azar kendi içindeki bünyesindeki adamlardan al, eritebilirsin.
Yani o doğru, ona katılıyorum. Yani keşke içimizdeki arkadaşlarımızı kurayla bu dışarıdan.
Yani dışarıdan şimdi bin beş yüz tane daha alım, alım olacak diyorlar. Yani çünkü
Yani onu konuşacağım ben.
Şimdi buradan alınsa vekilim belki arkadaşlar yine bir nebze olsun şey olur yani.
bu kendi içimizden çekse
Ya şimdi doğru bu.
azar azar eritir bu dokuz bin kişiyi, olur biter yani bu.
Ya bu, bu doğru. Buradan seçilebilirdi ama yani nihayet alınanlar da bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin insanları alınacak ama onu çok yadırgamamak lazım. Ama doğrusu sizin içinizden seçilmesiydi.
Sayın Vekilim yadırgamamak diyorsun ama
Doğrusu sizin içinizden seçilmesiydi. Yani burada kaç dozere ihtiyaç, dozer operatörüne ihtiyaç var Bursa'da? Beş tane. Buradan kurra çekilirdi. Beş operatör. İçinizden beş operatör çekilirdi. Değil mi? Ha, bu, bunu niye yapmadılar bilmiyorum.
işte yani dışarıdan kendi içimizde personel var deneyimli yıllardan beri, bak on seneden beri bu teşkilattayım Sayın Vekilim.
Ben bunu öğreneceğim. Doğrusu bu.
Hani
Doğrusu sizin içinizden ayır, alınmalarıydı yani o şeye. Ben niye böyle yapmadılar bilmiyorum. Çünkü İşittirelim, buyurun.
Sayın Vekilim, e, Büyük Bursa'nın e, dağ kesimi dediğimiz Orhaneli, Keles bilirsiniz.
Hı.
Buralarda Orman ve Su İşlerine Bakanlığı'na bağlıyız. Şu anda büyük oranda e, yedi köyde altı tane gölet işi devam ediyor. Bu göletler e, birbirlerine uzaklığı maksimum on bir kilometre ve büyük oranda yapılan gölet Marmara bölgesinin en büyük mevranlı göleti.
Biliyorum, temelini bile attık. Ben oradaydım. Temel atarken yazın ben vardım, evet.
Evet. Evet, beraberdik orada da. Bu kadar yani e, köylerin yüz ölçümünden fazla su göleti yapıldı. Orada.
Hı.
Ve hala daha devam ediyor. E, şimdi yok, mahsuru yok.
Mahsur var, bir mahsur var mı? Evet.
Bu kadar buraya yatırım yapılana kadar bu bir göletin maliyetiyle ben on yıldır kurumdayım, itfaiye şoförüyüm.
Hı.
on yıllık bizim kurumda, yani sadece Bursa'daki üç yüz kişinin, üç yüz tane operatörün on yıl sonra emekliliği gelecek ve gidecekler. Bunun maliyetini bir gölet karşılayabilirdi.
Şimdi bak arkadaşlar, siz doğru söylüyorsunuz.
Gölete bağlarsan.
Sen kendi açından bakın bu sene mevsim kuraktı. Birçok köyümüzdeki insanlar ciddi susuzluk yaşadılar. Bursa bile neredeyse susuzlukla karşı karşıya kaldı. İstanbul kaldı.
Evet.
Yani o göletleri yaparız. O göletleri yaparız, o ayrı ama sizlerin de sıkıntılarını gideririz. Gidermemiz lazım.
Yani en doğrusu o da yapılsın, işçi arkadaşların da
Sayın Vekilim.
Yani o, orayı aman yapmayalım.
sıkıntısı.
O yıllarca bak bunu yapanlar yıllarca bu ülke Cumhuriyet doksanıncı yılında yıllarca bunları erteleye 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 ama onu yapmayalım. İşte alıp personel maaşı verelim. O zaman
Yanlış anladınız efendim. Bir tane suya bir tane ormana olsaydı denge biraz daha terazide olmaz mıydı?
ha, o, o ayrı, bakanlığın planlaması o tabii olabilir, o ayrı bir şey ama
Evet, yani hep su bakanlığı olmazdı da hem orman su olurdu.
herhalde bakan biraz sucu ya ondan.
Aynen.
<laughs> Öyle oldu.
Eli su işlerine.
Az önce onu söyledik ya Sayın Vekilim.
Onu söyledi şimdi.
O konuda sistemimiz var bakanımıza vekilim.
Sizin, sizin bir arkadaşınız var, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili, o da Orman Bölge Müdürlüğü yapmış Adana'da.
İstanbul'u susuzluktan kurtardı abi aşkı.
Ne o arkadaşımızın ismi?
Seyfettin Alkan, şey
Seyfettin Yılmaz mı? Yılmaz mı?
Seyfettin.
Seyfettin Yılmaz.
Şimdi Veysel Bey meclise gelince Seyfettin mutlaka söz alır. Sayın Bakan biraz da ormana eğilin der. Yani hep suyla meşgulsünüz. Su da önemli, orman da önemli. Bizim orman ağaçlandırmamız da gerekiyor ama su da önemli. Sizin sorununuz da önemli tabii. Siz bizim insanlarımızsınız, kardeşimizsiniz yani. Yani bizim yani bizim rahat etmemiz, sizin rahat etmenizle çok ilgili. Bizim mutlu olmamız sizin mutlu olmanızla çok ilgili. Ben böyle düşünüyorum şahsıma.
Sayın Vekilim.
Sayın Vekilim hoş geldiniz. Ya ben de bu teşkilatta çalışıyorum ama kırk küsur yaşındayım, bekarım. Bu altı ay yüzünden evlenemiyorum.
Yapma ya, eyvah. <laughs> Sıkıntı.
Niye? Vermiyor adam, diyor ki sana diyor altı ay öyle bir iş mi var diyor yani. Yani bununla çok karşılaştım. Evimde tek oğluyum.
Biraz da çok seçicisindir de onlar herhalde.
Ya seçiciyle alakası yok yani. Yani ben de olsam bir kız babası ben de vermem yani.
Gerçek.
altı ay çalışan.
Vekilim, yani başka yerlerden de duydum.
Başkanım.
Bir de e, Sayın Vekilim yani bu mülteciler geliyor mesela, bir sürü para gidiyor.
Yani evlenemiyor yani. Şey olduğu için.
Yani bizim burada biz altı ay çalışıyoruz. Bizim paramız hep dışarı gidiyor. Ama biz diyoruz ya Türkiye'den başka Türkiye yok. Bize bir şey olsa bizi hiç kimse kabul etmez. Biz zaten savaşırız ya taşla da kazmayla da, bunu atalarımız eskilere savaşmış. Ama ben onları şimdi vatandan geliyor buraya, ben onları vatan haini diye ilan ediyorum. Çünkü genç insanlar gelmişler savaş vatanında.
Öyle dememek lazım. Orada savaşanlar da var ama.
Bir de yani bakanımız su. Yani su, devlet su işlerine kadro işçi almıyor, bize geldiğinde mevsimlik alıyor. Demek biz üye.
O konuda sistemimiz var.
Ha, o bu konuda gerçek yani.
Teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, yani bu iş bizim arkadaşların hep yani anlatmak istediğimiz bu. Biz altı ay hiçbir şirket bizi kabul etmiyor. Biz diyoruz ki yani girerken
Haklısınız. Tamam haklısınız.
Şimdi şimdi o, o bir tarafa yani işe girerken bile diyoruz ki ya var efendim biz devamlı iş arıyoruz.
anlaşıldı o konu. Yani onu
Mecburen yalan söylüyoruz yani. Devamlı iş arıyoruz. Geçici çalışıyoruz ormanda da. Devamlı iş arıyoruz diye başlıyoruz işlere. altı ay sonra da çıkınca işi öğreniyorsunuz. Orada bir şey yapıyorsunuz. Oradan hoppala çıkış orman. Yani altı ayda yani gerçekten şey yaptık yani. Çoğu arkadaşımız işsiz kalıyor. Mağduruz yani. Yani bu konuda yani lütfen bize yapabileceğiniz bir şey varsa inanın çok zor durumdayız.
Hepsi çıkış aldı.
Yani şu anda hepimiz çıkıştayız.
Kış, önümüzde kış vekilim.
Bitti yani. Bitti. Çoğu yüzde sekseni şimdi bir kısmı var çalışan ama onlar da çıkacak. Bir altı ay dolduran çıkıyor.
En son bizdik biz de
Yani erken giren, sonra girene göre yıl içerisinde tabii. Ya Ocak'ta giren mesela oluyor. Tabii tabii yani Ocak'ta giren.
Dönüşüm yok.
Kimisi Mayıs'ın birinde, kimisi Mayıs'ın on beşi, Haziran bir böyle.
Şu anda çıkış
Sadece e, greydercilerde oluyor.
Operatörlerde yani.
Normalde mevsimlik e, yangında çalışan.
Vekilim, e, dönüşümlü çalışma yok. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın.
Dönüşüm
Dönüşüm yok.
Dönüşüm yok.
Söyle.
Yan- yangında çalışanlar, dozercisi, greydercisi, bazen şeyler greyderciler, işçiler ama çoğunlukla yazın çalışıyor.
Yani yazıcı az sayıda kişi yani.
Yani kışın iş yok diye zaten çıkışı geliyor. Yazın çoğunlukla yangın sezonu çok yüksek olduğu için devamlı yazın çalıştıkları için zaten sezon bitiyor kışa kadar.
İnşallah konunun üzerine gideceğiz. Ee, İnşallah diyorum.
Yani inanın çıkış olduktan sonra bile
Yani şey, konu anlaşıldı. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemenin bir şey yok. Zamanınızda şey yapmıyorum. Tatilde bile gelmişsiniz. Ama ben konuyu İlgililerle paylaşacağım, konuşacağım, takip edeceğim. Az önce söyledim, Sayın Bakan'la da burada da bizim sendikacılar, yani temsilcilerimizle de buluştum inşallah. Ben de kendim de e, takipçisi olacağım. E, nasıl bir formül ederiz, nasıl bir çalışma düzeni getiririz, konuşacağız. Evet.
Son bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, söyle.
Efendim yirmi bir tonluk arazöz kullanıyorum ben. İtfaiye şoförüyüm. Karayollarında olur bir hatam olursa eyvallah ceza kesilsin. Ormanın içerisinde bir yangında dozerle veya bir arazözle çarpıştığım zaman bu bakanlığın bir eksikliği, aynı otobanda kaza yapmışçasına muamele görüyoruz. Ormanın içinde.
Teknik bir düzenleme gerekiyor.
Yükle şoföre.
Yani.
Yani bunun en azından bir ne kaskosu var arabaların ne hiçbir şey yok.
Ormanda yok mu kasko?
Yok.
Kasko yok.
O kasko e, Sayın Vekilim şeye teklif ettik.
üç yüz araba dört yüz elli milyar kitle şoföre.
E, e, arkadaşlar o kasko konusunu teklif ettik. iki bin on beş bütçesine koyun getirin dediler Genel Müdürlük.
Hı hı.
E, koysun getirsin dedi Maliye Bakanlığı.
Hı.
Arazözlerle ilgili.
E tabii onlar da önemli, önemli araçlar yani ona bir şey olursa hiç olmazsa kaskodan
Yani tabii koyun getirin dendi. İnşallah o çözülür iki bin on, iki bin on beşte.
iki bin sekizde emekli oldu arkadaşım.
Başka kazasından, kazasından, trafik kazasından bir şey olur.
Adam on yıl daha arazöz parası ödeyecek.
Yapma ya.
Sayın Vekilim.
Kasko olması lazım. Evet.
Şimdi bizim asıl derdimiz şu. Bizim gördüğümüz kadarıyla bizim kendi bakanımız bize pek kadro konusunda sıcak bakmıyor. Hiç olmazsa bizim hepimiz buradaki bütün herkes en azından şöyle bir on ay çalışsa iki ay bir şekilde idare eder. Bir iki üç bin lira koyar kenara yeter ama bir on aylık bir çalışma süresi istiyoruz.
Tabii ya, iki ay bir şey yok.
Bu da dahil işte.
Bunu ha, evet.
Bunu konuşacağız inşallah.
Bu, bu, bu konuda en azından razı ederseniz vekil, şey, bakanımızı biz baya baya bir rahatlayacağız. Çünkü bakın biz hep yazın çalıştırıyorlar. Yazın, sezon yazın olduğu için. Kalan hep onuncu ayın sonunda on birinci ayda çıkartıyorlar. altı ay dışarısın kışın ortasında.
Kışın da iş yok.
İş bulamıyorsun, hiçbir şey bulamıyorsun. İnşaata gideyim diyorsun. İnşaatta da iki gün gidiyorsun, üç gün kardan, yağmurdan dolayı çalışamıyorsun. Gene yatıyorsun, yiyemiyorsun.
İnşaata gidiyorsun, sigorta yok.
Kiracısın, çift çocuk var evde yani.
Okullar başlıyor, doğalgazı başlıyor.
Hakikaten mağduriyet alt boyutta. Biz Suriyelilerden daha berbat durumdayız inanın yani. O dereceyiz yani.
Haklısınız.
Suriyeliler bizden daha
Onlar hastaneye para veriyor.
Bizim en azından on ay çalışmamız lazım vekilim. Bunu bir şey yaparsanız.
Tamam, anlaşıldı.